Bir sonraki etkinliğimize bakarsak, aşağıda verilen dil öğrenme uygulamalarından katıldıklarınızı ve katılmadıklarınızı işaretleyiniz. I agree, katıldığımız düşüncelerimizi ifade ederken kullanıyoruz. I disagree, katılmadığımız, karşı olduğumuz fikirleri ifade etmekte kullandığımız sözcüktür. Örnek cümlelerimize bakarsak, I think listening to music in the target language improves language learning. Bence hedef dilde müzik dinlemek dil öğrenimini geliştirir. Evet, bu yapılması gereken, yapılması tavsiye edilen aktivitelerden biridir. Bu düşünceye katılıyoruz. Personally, we shouldn't continue reading if we don't understand anything. Bence, şahsi kanaatim, hiçbir şey anlamıyorsak okumaya devam etmemeliyiz. Bu yanlış bir düşünce. Okumaya devam etmeliyiz. İçerisinde değişik sözcükler öğrenmeliyiz ki okuma yöntemimizi, okuma aktivitelerimizi geliştirebilelim. Bu düşünceye katılmıyoruz. Üçüncüye bakarsak, in my opinion, benim düşüncem, speaking in a foreign language in a class is very good idea. Yabancı dilin konuşulduğu bir sınıfta olmak, orada konuşmak oldukça iyi bir fikirdir. Evet, dil öğreniminde yabancı kişilerle bir arada olmak, konuşma aktivitelerine katılmak önemlidir. I believe learning new words in books helps your language improvement. Kitaplardan yeni sözcükler öğrenmek sizin dil öğreniminizi, dil gelişmenizi yardımcı olur. Evet, bu da dil gelişimini etkileyen önemli sebeplerden birisidir. In my opinion, benim benim düşüncem, benim fikrim, language learners, dil öğrenicileri should watch foreign movies, yabancı filmler izlemelilerdir. Evet, dil öğrenimi için bu da tavsiye edilen yöntemlerden birisidir. I think, bence, I shouldn't write down the new words. Yeni sözcükleri not etmemeliyim. Bu yanlış bir düşünce. Yeni sözcükleri not edip onları bol bol tekrar etmeliyiz ki dil öğrenimimiz gelişebilsin. Bu düşünceye katılmıyoruz. Bir sonraki etkinliğimize bakacak olursak, aşağıda verilen sözcüklerle cümleleri tamamlayınız. Students should have a notebook to blah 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 unknown words and revise them, revise them later. Öğrencilere bir not defteri olmalıdır. Unknown words, bilinmeyen sözcükleri buraya ifadeyi getireceğiz ve daha sonra onları tekrar etmek için not defterinde öğrenciler bilinmeyen sözcükleri not ederler. Dolayısıyla buradaki cevabımız not etmek, yani write.
İkinci cümlemiz Students should keep a note of questions about grammar rules to their teachers. Öğrenciler gramer kuralları, kuralları ile ilgili e, not tutmalılardır. Ne için? Öğretmenlerine sormak için. Sorularını öğretmenlerine sormak için bunları not olarak tutmalılardır. Üçüncü sorumuz Students shouldn't worry about the meanings of new words. Yeni sözcüklerin anlamlarıyla ilgili endişe etmemelilerdir. They should try to, try denemek, çabalamak, the meanings of them anlamlarını. İlk olarak bir sözcükle karşılaştığımızda o sözcüğün anlamını tahmin etmeye çalışmalıyız. Students should have a blah blah in their bags to look new words up. Bilemedik, bilemedikleri sözcüklerle karşılaştıklarında öğrenciler bunların anlamlarını sözcükten bakmalılardır. Bir sözcüğe sahip olmalılardır. Çantalarında bir sözcükleri olmalıdır. Yeni sözcüklerin anlamlarına bakabilmek için. Students should take risks. Risk almalılardır. They shouldn't afraid of mistakes. Korkmamaktan bahsediyor. They shouldn't afraid of making mistakes. Hata yapmaktan korkmamalılardır. Students should believe making, biraz önceki sorunun bir benzeri. Making mistakes is alright. Öğrenciler hata yapmanın normal olduğuna inanmalılardır. Because they will learn a lot from them. Çünkü en çok onlardan, yani hatalarından öğreneceklerdir. Evet, bir sonraki etkinliğimize bakacak olursak aşağıda verilen sözcüklerle cümleleri tamamlayınız. Students first should write down, not etmek demiştik write down için. Unknown words into a notebook to repeat them later. Öğrenciler ilk olarak bilemedikleri sözcükleri daha sonradan tekrar edebilmek için defterlerine not etmelilerdir. Write down. Students shouldn't worry about mispronunciation. Öğrenciler yanlış telaffuzla ilgili endişe etmemelilerdir. They shouldn't be afraid. Afraid'den sonra of ifadesi geliyor. Making mistakes because they will learn from their mistakes. Hata yapmaktan korkmamalılardır. Çünkü hata yaparak öğreneceklerdir. Üçüncü cümlemiz Students should be curious about in the target language. Hedef dilde oldukça meraklı olmalılardır. They should try to They should try to find out, find out bulmak, ortaya çıkarmak. New things to learn, öğrenmek için yeni şeyler bulmalılardır. Yeni şeyler ortaya çıkarmalılardır. Dördüncü cümlemize bakarsak, students should look the unknown words meaning, evet, look the new words up in a dictionary to learn. Öğrenciler bilemedikleri sözcüklerin anlamlarını öğrenmek için sözlükten bakmalılardır. Beşinci ve son cümlemiz de if students are curious, curious about bir konuda meraklı olmak, ilgili olmak anlamına gelir. About the target language, eğer öğrenciler hedef dille ilgili meraklı olurlarsa they will learn much faster, daha hızlı öğreneceklerdir. Bir sonraki alıştırmamıza bakarsak aşağıda verilen sözcüklerin anlamlarını bulunuz. To concentrate on, konsantre olmak. Not thinking, düşünmemek. Bu olamaz. Focus on, bir şeye odaklanmak. Doğru cevabımız A seçeneği. Error. Error'ın anlamı doing well, iyi yapmak değildir. Making mistakes, hata yapmaktır. Doğru cevabımız B. Write down. Write down biraz önce de söylemiştik. Not almak demekti. Sending letter, mektup göndermek değildir. Taking notes, not almak. Doğru cevabımız B seçeneği. Look up means. Look up sözlükten bakmaktı. Memorizing ezberleme değildir. Learning from dictionary, sözlükten öğrenme. Bir sözcüğün anlamına bak. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Communicate, iletişim. Keeping diary. Diary günlük tutmaktır. Dolayısıyla cevabımız olamaz. Talking to people, insanlarla konuşma. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Purpose, amaç. Speaking fluently, akıcı bir şekilde konuşmak. Doğru cevabımız olamaz. Goal, hedef, amaç. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Ünitemize geçen sorularımıza bakarsak. Birinci sorumuzda I am proud of my blah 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 skills. I don't have any difficulty when talking to tourists. Turistlerle konuşurken hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Dolayısıyla bu kişinin konuşma aktivitelerinin, konuşma becerisinin gelişkin olduğunu gösterir. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği yazma, B seçeneği geliştirme, D seçeneği boyama, C seçeneği konuşma ile alakalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Yerine koyarsak I am proud of my speaking skills. Konuşma becerilerimle gurur duyuyorum. I don't have any difficulty when talking to tourists. Turistlerle konuşurken hiçbir zorluk, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
İkinci sorumuza bakarsak, I will have an English exam tomorrow. Yarın İngilizce sınavım var. I can't memorize the new words. Yeni sözcükleri ezberleyemiyorum. I believe that blah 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 will be helpful. Yardımcı olacaktır. Yardımcı olacak bir yöntem bulmamız lazım burada sevgili arkadaşlar. Yeni sözcükleri ezberleyebilmesi için. Seçeneklere baktığımızda regular repetition, düzenli tekrar. Doğru cevabım olabilir. Watching T V, televizyon izleme olamaz. Doing shopping, alışveriş yapma olamaz. Making mistakes, hatalar yapma. Bu da olamaz. Dolayısıyla yeni sözcükleri ezberleyebilecek, ezberlemesine yardımcı olabilecek yöntem düzenli tekrarlar yapmasıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda they are talking about how they can blah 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 their language. They want to speak English well. İngilizceyi çok iyi konuşmak istiyorlar. Bu yüzden de they are talking about how they can their language. Dillerini, İngilizcelerini nasıl bir şey yapmaktan, nasıl bir şeyle geliştirmekten bahsediyorlar. Bu durumda seçeneklerimize bakarsak mistake hata olamaz. Improve geliştirmek olabilir. Interrupt sözünü kesmek, araya girmek de olamaz. Protect korumak olamaz. Yerine koyarsak they are talking about how they can improve their language. Dillerini nasıl geliştirebilecekleri hakkında konuşuyorlar. They want to speak English well. İngilizceyi iyi bir şekilde konuşmak istiyorlar. Doğru cevabım B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakarsak konuşma balonundaki ifadeye göre Frank için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? I want to learn these unknown words. Bu bilinmeyen sözcükleri öğrenmek istiyorum. I must write down five times to memorize. Ezberlemek için beş kere yazmam gerekiyor. He thinks that listening is the key to understand a language. Bir dili anlamanın anahtar yolu dinlemedir. Dinleme aktiviteleri olduğunu düşünüyor. Ama burada dinleme ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Doğru cevap A seçeneği olamaz. He believes writing is not a good idea. Yazmanın iyi bir aktivite, iyi bir fikir olduğunu düşünmüyor, inanmıyor. Yine doğru cevabım olamaz. Çünkü burada yeni sözcükleri beş kere yazmaktan bahsediyorum. C seçeneği in his opinion, speaking is the most important thing to improve language learning. Dil öğrenimini geliştirmede konuşmanın en önemli yöntem olduğuna inanıyor. Bu da cevabımız olamaz. He feels that writing a word down five times is useful. Evet, cevabımız burada. Ee, yeni sözcükleri beş kere yazmanın oldukça faydalı olacağını hissediyor, inanıyor. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Beşinci sorumuza baktığımızda Tom is quite good at speaking skills because he spends his time chatting to tourists. Tom konuşma aktivitelerinde oldukça iyidir çünkü vaktinin büyük bir çoğunu turistlerle konuşarak geçirir. He has not difficulty in understanding native speakers. Ana dil konuşucu, konuşucularını anlamakta hiçbir zorluk çekmez. Who is he? O kimdir? Seçeneklere baktığımızda A kişisi televizyon izlemektedir. Cevabım olamaz. B kişisi kitap okumaktadır. Cevabım olamaz. C kişisi müzik dinlemektedir. Cevabım olamaz. D seçeneğinde turistle konuşan bir kişi görmekteyiz. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. Altıncı soruya baktığımızda If I see a word that I don't know in a text, bir yazıda, bir makalede bilmediğim bir sözcükle karşılaştığımda I practice listening skills. Dinleme alıştırmaları yaparım. Doğru cevabım olamaz. Look its meaning up in a dictionary. Onun anlamını sözlükten bakarım. Evet, burada da bir sözlük görmekteyiz. Cevabım olabilir. Diğer seçeneklerimize bakalım. I record my voice on a tape. Sesimi teybe kaydederim. Dinleme aktivitesiyle alakalı. Don't want to learn it. Onu öğrenmek istemem. Bu dil öğrencisinin yapacağı bir davranış olamaz. Doğru cevabım B seçeneğidir. Yedinci sorumuza bakarsak I blah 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 in order to practice writing as much as possible. Olabildiğince yazma alıştırmaları için bir şey yapıyorum. Because I want to improve my language skills. Çünkü dil becerilerimi geliştirmek istiyorum. Ne yaptığına bakarsak I usually go to a language course. Genellikle dil kursuna giderim. Verilen resimde böyle bir ifade görmemekteyiz. Cevabım olamaz. Dil öğrenimi için gereklidir fakat resimle uyuşmamaktadır. Speak with tourist. Yine aynı şekilde dil öğrenimi için B seçeneği uygundur fakat verilen soruya ve ifade ve resme uyuşmamaktadır. Cevabım olamaz. Keep a diary. Günlük tutarım. Evet, burada gördüğümüz gibi kişi bir şeyler not almaktadır. Bu cevabım olabilir. Repeat new words loudly at home. Evde yüksek sesle sözcükleri tekrarlarım. Yine verilen resim ve ifadeyle uyuşmamaktadır. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir. Sekizinci soruya bakarsak I believe reading a newspaper in the target language, hedef dilde gazete okumanın helps to improve my English, İngilizcemi geliştireceğine inanıyorum. I understand native speakers better that way. Bu şekilde ana dil konuşucularını daha iyi anlıyorum. In which picture am I? Hangi resimdeyim? Gazete okuyan bir kişi B seçeneğinde yer almaktadır. Doğru cevabım B seçeneğidir.